What a Crew, şirketler için geliştirdiğimiz konsept. Ekibiniz dayanışmayla güçlensin, şirketiniz koçlukla bir araya gelsin. Ekip arkadaşlarınızın kişisel, mesleki gelişmelerine katkıda bulunurken şirketin genel performansını, verimliliğini arttırabilirsiniz. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler alanında sahip olduğum akademik kariyeri koçluk ve mentörlük kariyerimle birleştirdim. Kendi ekip arkadaşlarımla programı yazarken wow süper oldu dedik ve hatta kendi markalaşma yolculuğumuzda denedik. Program alanında uzman sosyolog, psikolog ve benimle birlikte uygulanmakta. Her şirket veya sivil toplum kuruluşuna özgü olarak geliştirilen simülasyon metodolojisiyle gerçek performansları ortaya çıkaracağız. Bizim mottomuz etkili iletişim ve işbirliği becerilerini geliştirmek. Bu kapsamda atölye çalışmaları, simülasyon uygulamaları düzenliyoruz ve ortak hedeflere doğru birlikte ilerlemeyi kurum kültürüne haline getirmek istiyoruz. Doğru ilerleyebilmek geri bildirimlere bağlı. Bu yüzden düzenli olarak değerlendirme raporları iletiyoruz. Özetle bir şirketin sivil toplum kuruluşlarının güçlü yönlerini belirlemelerine, gelişim alanlarını tanımalarına, sağlam adımlarla ilerlemelerine yardımcı oluyoruz. Ve bizim için olmazsa olmaz toplumsal fayda kısmı. Bu yüzden sosyal sorumluluk projeleri düzenliyoruz. Bu tür etkinliklerle çalışanların birlikte vakit geçirmeleri, bir amaç uğruna bir araya gelmelerine ve topluma katkıda bulunmalarına teşvik eder.